Trump'a şöyle diyor. Trump'ın yeri Nobel Ödül Töreni değil, Uluslararası Ceza Mahkemesi diyor.
Allah Allah.
Diyor ki dünyada İsrailli olmadan İsrail'i savunan başka biri kalmadı diyor. Trump son kişiydi diyor bu sıfattaki.
<laughs>
Ee, isteseydi bir telefon görüşmesiyle bu korkunç savaşı ve İsrailli, rehin, İsrailli rehinelerin öldürülmesini sona erdirebilirdi ama bunu yapmadı. Silah sağlamaya, destek vermeye devam etti. Netanyahu'yu savaş kahramanı olarak nitelendirdi. Kendisinin de sanırım ben de öyleyim dedi. Dolayısıyla e, bir de en son şey diyor, çok komik. Netanyahu ve Trump bir ödülü hak ediyorlarsa bu ödül neyse ki henüz oluşturulmamış olan soykırım ödülüdür diyor. Ve böylece bitiyor. Ya aslında inanılmaz sert bir şekilde yazmış ve içeriden de çok fazla tepki toplamış. Dışarıdan henüz bir tepki yok. Ee, ne diyorsun?
Yani ben şeye şaşırıyorum hala böyle şeylerin yazılabildiğine içeriden. Biraz ona şaşırıyorum. Bana garip geliyor ama zaten e, şeyde de karşıma çıkıyor sürekli. Instagram'da falan. E, İsrail'in içinde aslında birçok insan karşı çıkıyor yani bu, bu duruma. Ve onlar da yani aktif olarak protesto halinde dayanışmak için Gazze'lilerle işte soykırımı bitirmeleri için e, devletin. Bence yerinde eleştiriler çoğu.